Selasün la yugallu aleyhinne. Evet, üç söz, üç şey vardır ki, evet, onlarda Müslümanların kalbi hıyanet etmez. Evet, la yagullu aleyhinne. O kesinlikle kalbün müminin, evet, kalbi müminin, müminin kalbi onlara şey etmez, hıyanet etmez. Evet, evet, evet. <clears throat> Evet, Peygamberimiz buyuruyor ki üç şey vardır, mümin bunlar hıyanet etmez. Evet, evet, bir, evet, ihlasul amel lillahi. İbadeti, Allah'ın emirlerini sırf rıza ibari için yapar. Orada hiyanet yapamaz, asla değiştiremez, bozamaz. Kendi şeyine göre asla bozamaz. Asla bozamaz. Gösteriş için, riya için vesaire boz sebepler için böyle Allah'ın emirlerini ihlasla yapar. Burada hainlik yapamaz ve değişiklik yapamaz. Münasatun, hayır haklıkta şey edemez. Vülatül müslimin ve vülatül müslimin. Evet, şimdi Müslümanları idare edenler vardır. O idare edenlerin emrinde olanlar, memurlar vardır, vatandaş vardır. Ya böyle idare edenler kendi yaşlarını yanlışlarını görmeyebilirler. Ha, bu konuda sen tabii için içinde değilsin, karşıdan görüyorsun, daha bir taraf, tarafsız olarak o yanlışı, doğruyu, eğriyi daha ondan daha çok görebilirsin. İşin içinde olan farkına varmayabilir. Ha, Müslümanların başındaki idarecilere yanlışlarını söylerler, iyilikleri söylerler. Burada hainlik edemezler, yanlış şey yapamazlar. Evet, yanlışlık yapamazlar. Ve lüzumu cemaatül müslimin. Evet, Müslümanların cemaatine, birliğine katılırlar ve ayrıcılık yapmazlar, bölücülük yapmazlar. Evet, ehl-i sünnet vel cemaat diyoruz ya, Müslümanların cemaati, İslam birliği, aynı Allah'a inanıyoruz, aynı peygambere inanıyoruz. İşte onları açıklayan sahabenin gidişlerine inanıyoruz. Böyle büyük imamlarımız, bunları açıklayan imamlarımız tabi oluyoruz. Bu Müslümanlar böyle bir cemaat oluşturmuş, bunlara dayanmış ve bunlara hainlik etmezler. Hiçbir Müslüman böyle yapmaz. Evet, Müslümanlardan ayrı böyle ayrıcalık yapmaz, tefrika yapmaz. Evet, diliyle, kalbiyle, hani kalbinden buğz etmez bunları asla Müslümanlara. Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bir Müslüman hiçbir mümine, Müslümana karşı Ya Rabbi kalbimde gıllı haset fesat bırakma diye dua eder. Allah böyle diyor. Evet.
Ve böyle söylüyor. Evet. Ve la tec'al fî kulûbina gıllen lillezîne âmenû. Müminlere ya Rabbi kalbimde hiç kasat, fesat, gıllük hiç bırakma ya Rabbi. Bütün müminleri sevecek. Evet, aleyhine konuşamaz, hainlik yapamaz. Hainlik yapamaz. Başındaki Müslümanlarına da nasihatta doğruyu söyler. Şu veya bu maksatla onu sapıtamaz, yanlış yollara sevk edemez. Doğruyu söyler. Burada hainlik yapamaz, hıyanet yapamaz ve Müslümanların birliğini bozacak şeylerde de böyle şeyler söylemez. Müslümanların birliğine çok dikkat eder, ondan ayrılmaz. Evet, hem kalbiyle böyle ayrıcalık yapmaz, hem de diliyle de bu birliği bozacak şeyler söylemez. İtikat bakımında Müslümanların yolundan ayıracak inanç taşımaz. Ehl-i sünnet vel cemaat yolu, Kur'an, sünnet, icma, kıyas. Bu yolu kabul eder ve diliyle, kalbiyle, buna bedeniyle, fiilleriyle buna aykırı şeyler söylemez. Söylemez. Erkekler de böyledir, Müslüman kadınlar da böyledir. Evet, Müslüman kadınlar da böyledir. Evet, isyan etmez, karşı gelmez, aldatmaz, aleyhine bulunmaz. Böyle şeyler yapar. Evet, şimdi İslam aleminde tabii Peygamberimiz bunları söylemiş. Hariciler vardır. Çok sapık fikirleri var. Başka şeyler var. Değil mi? Bunlar ortaya çıkmış. Ha, Müslüman böyle bir İslam birliğini bozacak şeylerde bulunmaz diyor. Olacakları görmüş Peygamberimiz söylemiş. Sakın böyle şeyler yapmayın. Evet, yapmayın. Harpler olmuş. Adamlar ölmüş. Değil mi efendim? Hazreti Osman'ı şehit etmişler. Başka isyanlar olmuş. Hazreti Ali'ye karşı hareketler olmuş. Daha sonra gelen şeylere karşı, Muaviye'ye karşı şeyler olmuş. Yani evet, evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlara dikkati çekiyor. İslam cemaatini bozacak söz, fiil, davranış kalben de taşımaz, dille de söylemez, fiille de söylemez. Müslüman bu konuda hainlik yapmaz. Evet, evet. <clears throat> Böyle cemaatten ayrı olan, Müslümanların başındakilere karşı isyan eden ve böyle durumdayken ölen adam tabii şey olur, sorumlu olur ve bundan dolayı Cenab-ı Hakk'ın cezasına şey olur. Evet, evet. Böyle olur. Tabii bunlar Müslüman birliğini sağlamak için dinimizin emirleridir. Yani başımızdakiler de insandır. Onlar yanlış hareket yaptığı zaman yıkıcı değil ama onlar doğrultucu nasihatte bulunurlar. Onu saptıracak şeyler söylemezler. Böyle İslam cemaatine karşı isyan etmezler. Böyle anlayışla, ilim yoluyla, davranışlarıyla bunu düzeltmeye çalışırlar.
Tefrikaya, fitneye sebep olmazlar. Ama İslam'da bu peygamberin sözü dinlenmemiş. Ne harpler olmuş, ne canlar kıyılmış. Evet, Peygamberimiz böyle böyle söylüyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. <clears throat> Evet. Bu hadis-i şerifi Numan bin Beşir'den nakletmişler. Allah